Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Pandora'da pazar serüvenine başladık. Toplam otuz G B ile başladık bu serüvene. Bakalım Pandora'da neler yapacağız, neler alacağız, otuz G B ile neler yapabileceğiz. Yeni videomuzda bunlar olacak. Ee, bol bol ticaretimiz oldu, alışverişlerimiz oldu. Bazı itemlerden kar ettik, bazı itemlerden belki zarar ettik. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, dört günlük video bu toplam. Ee, videolara geçelim. Bakalım neler almışız, neler satmışız görelim. Evet arkadaşlar, arkadaşımızdan on altı yüz yetmiş beş bir iki üç bir iki üç yani on altı nokta yetmiş beş G B seksen üç rep dört üç buçuk milyon N P'li prest alıyoruz. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, on altı G B yetmiş beş M aldığımız ringi Black Eagle kardeşimizle takas yapıyoruz. Karşılığında yedi E ve sekiz Rogue Chitin set alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bir alışverişimizi yapmak için arkadaşımızla buluştuk. Arkadaşlar takasta aldığımız Rogue Chitin sekiz yedi yüz elli M'den arkadaşımıza veriyoruz. E, videonun sonunda e, karımız ne kadar E'yi sattıktan sonra hesaplarım. Ona göre koyarım videoya. Şimdiden hayırlı olsun arkadaşımıza. Şöyle teslim edelim. Hayırlı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, e, Priest ringimizi satmıştık. Karşılığında E E ve e, Rogue Chitin sekiz set almıştık. Şimdi ikisini de sattık. Rogue Chitin sekiz sattık. E E'yi de satıyoruz. Karşılığında Ruby Earring Dual artı bir alıyoruz ve yedi yüz kırk M para alıyoruz. Ee, yani e, şeyden karımız e, şey ringden karımız toplam yüz yirmi beş M oldu. Arkadaş hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, arkadaşımızdan Fabric dokuz set alacağız. E, on yedi G B doksan M'den anlaştık. bin yedi yüz doksan iki üç. Bakalım, kontrol edelim. Arkadaşlar, e, Ruby Earring artı bir on iki Dex küpemizi yüz elli beş M'den arkadaşımıza veriyoruz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, e, şimdi Flame Ring artı bir alacağız arkadaştan. Bu Snes Team Leader'den on beş G B karşılığında. Arkadaşlar, e, diğer küpemizi de satıyoruz. Ruby Earring Dex on iki küpemizi. Arkadaşımızı bekleyelim. Flame Ring'imiz satıldı. Hmm, arkadaşla takas olarak kullanacağız. Evet, trade'imizi atalım. Flame Ring'i veriyoruz. Libol artı iki üstüne iki yüz kırk iki para alıyoruz. Burada pek bir şey kar etmeyeceğiz gibi ama, e, sattıktan sonra tekrardan hani bilgilendiririm. Arkadaş hayırlı olsun yazalım. Evet.
Evet. on yedi nokta doksan G B aldığımız fabrik setimizi şu an teslim etmek üzere gidiyoruz. Arkadaşlar pazar çok hareketli olduğu için çok fazla kar edemeyeceğiz buradan. on sekiz nokta ona teslim ediyoruz. Buradan karımız toplam yirmi M. Yapacak bir şey yok. Arkadaşımıza şimdiden hayırlı olsun diyelim. Teslim edelim. Hayırlı olsun diyelim. Sonraki videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Iron Neck alacağız arkadaşımızdan on yedi buçuk G B. Ee, bir yüz elli, bir iki üç, bir iki üç. Arkadaşlar iki dakika önce aldığımız Iron Neck'imiz satıldı. on yedi buçuk G B almıştık. Ee, Low kardeşimiz on sekiz G B'den alacağım dedi.
Arkadaşlar şimdi bir ticaretimiz olacak. Ee, hemen şuradan paramızı alalım. Şuradan bir G B çeksek yeterli. Evet. Şöyle Karus Gate'e geçelim. Arkadaşlar, e, Holy'yi aldığımız arkadaş bizden geri almak istiyor. Biz yirmi ikiden saymıştık, e, alırken. Arkadaşa yirmi yedi M'den satıyoruz. Buradan kendimize beş M kar yazıyoruz. Hanemize hayırlı olsun diyoruz. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Arkadaşlar, e, şimdi bir V B sekiz alacağız. Arkadaşımızla altı yüz elli M karşılığında anlaştık. Teslimatımızı yapmaya gidiyoruz. Hatta teslim almaya gidiyoruz. Hmm, X Kilean. Nerede arkadaşımız? Sol dedi. Şurada bekleyelim. Burada. Evet. altı yüz elli.
Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Satınca tekrardan geçerim. Evet arkadaşlar, e, şimdi bir D S'yi de alacağız. altı yüz seksen M'de. Arkadaşımıza şöyle trade atalım. altı yüz seksen bir. Arkadaşlar altı yüz elli lira şey altı yüz elli M aldığımız V B'yi şu an altı yüz seksenden satıyoruz. Az önce almıştık zaten. Dozer arkadaşımız nerede? Gelmiş zaten. Şöyle trade gelsin. Evet, şimdi bir trial set alacağız. Arkadaştan. Ee, teslim almaya gidiyoruz. Nerede? İpro. Hah, geldi arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi bir trial set daha alacağız. Ama artı altı. altı G B'den arkadaşla anlaştık. Bu setten kâr eder miyiz bilmiyorum. Alacağız bakalım. Karışık gibi. Hemen geçelim. Evet arkadaş, şuradan trade'imizi atalım.
Arkadaşlar e, bir itemimiz daha satıldı. yedi trial set H P. on birden almıştık. E, on bir buçuğa satıyoruz. Buradan karımız elli M. Arkadaşlar hayırlı olsun diyoruz. Sonraki ticarette tekrar video kaydını alırım. Evet arkadaşlar, bir itemimiz daha satıldı. Great Shield artı yedi. altı yüz seksenden almıştık. yedi G B arkadaşımıza veriyoruz. Buradan yirmi M karımız oluyor. Arkadaşlar hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun. Hafta sonuna giriyoruz. Normal e, itemler biraz ucuzlayacaktır. Piyasası düşecektir. O yüzden e, elimden geldikçe itemleri bitirip nakite dönmek istiyorum hafta sonu item toplamak için. Bakalım neler olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, artı altı trial setimiz satıldı. Buradan pek kar edemedik. Sadece beş M kar ettik. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Pazar bu şekilde ilerliyor. Bazı itemlerde kar edeceğiz. Bazı itemlerde zarar edeceğiz. Arkadaş hayırlı olsun diyelim. Verelim setimizi. Sonraki videoda görüşürüz. Sonraki ticarette de oluruz. Evet arkadaşlar. Az önce artı altı trial setimizi sattık. Şimdi artı yedi trial set alacağız. Arkadaşlar Folk'ta buluşacağız. Nerede? Bu arkadaş. Evet, parayı. Paramızı üstümüze alalım. on yüz on bir iki üç bir iki üç on bir G V on M anlaştık. Şuradan trade'imizi atalım. Şöyle H P S trial kontrol edelim. Arkadaş hayırlı olsun diyelim. Bizim de hanemize hayırlı olsun. Sattığımızda söyleriz. Az önceki trial setten bu arada beş M sadece kar ettik. Bakalım bundan kaç M kar edeceğiz. Evet. İki item daha alıyoruz. Artı yedi D S V artı sıfır Glass Belt. Şöyle arkadaşımızı trade atalım.
Bir itemimiz daha satıldı. Ee, aldığımız trial set on bir G B on M'den gelmişti bize. Ee, on bir nokta altmış beşe satıyoruz. Buradan toplam elli elli beş M karımız oluyor. Arkadaşa teslim edelim. Böyle. on bir buçuk G B bir de iki mavi kutu elli beş, elli beş M karımız burada oluyor. Arkadaşa hayırlı olsun diyelim. Trade'imizi onaylayalım. Sonraki videoda görüşürüz. Bir itemimiz daha satıldı. Artı yedi D S. altı yüz yetmiş beşten almıştık. Arkadaşa yedi G B'den vereceğiz. Buradan yirmi beş M karımız oluyor. Şöyle gidelim. Korsan. Nerede arkadaş? Evet, attı trade'i. Şöyle koyalım. Düz artı yedi D S. Arkadaşa hayırlı olsun. Sonraki videoda görüşürüz.